Olay gece saatlerinde Akarbaşı Mahallesi Şehit Güngören Bostan Sokak'ta yaşandı. 45 yaşındaki Özgür K ile kardeşi Ozan K arasında iddiaya göre daha önce birlikte açtıkları işletmenin kapanması nedeniyle sürekli tartışma yaşandığı öğrenildi. Olay günü de ikili arasındaki tartışmanın kavgaya dönüşmesiyle Özgür K bıçakla kardeşini yaraladı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Ozan K'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Ozan K'nın cansız bedeni Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morguna sevk edildi. Olayla ilgili soruşturma başlatan Cinayet Büro Amirliği ekipleri şüpheli şahsı yakalayarak gözaltına aldı. Polis ekiplerinin çalışmasıyla yakalanan şüpheli, sağlık kontrolü için Yunus Emre Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Hastane kapısında bulunan gazetecilerin kardeşini neden öldürdün sorusunu duyan Özgür K., sevdiğim için yanıtını vererek herkesi şoke etti. Şüpheli şahıs hastanedeki kontrollerinin ardından adliyeye sevk edildi.